Ne güzel kızlar. Önce de çayı yap çünkü
Arkadaşlar annemle ablam her şeyden habersiz.
onlara bir şaka yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Çaydanlık şakası.
Tabii buradaki yemekleri götürmeyeceğiz. En son da.
Bana ne ya? Sizinle iş yok.
Neyse ben taşırım ya.
Siz getirin kimseye de ben yiyeceğim. Yeter siz bana verin ya. Hepiniz yiyeceğim ya.
Pişti mi kızım?
Yeter artık Kemal Sunal diyenler yeter artık yeter gari ya. Siz getirin ben yiyeceğim.
İyi hadi.
Yeter artık gideyim ay ben.
Evet, annem kızdı. Şu anda babam.
Servis yapacağız. Hani nereye kayboldu?
Evet, servis yapacak anneme. Burada. Allah'a hoşuma gidiyor hiç göreceğiz. Pek güzel hizmet edermişsin herif.
Peçeteleri yere kim attı?
Annem düşürdü, ben gördüm. Ben gördüm, annem düşürdü. Duyamadım, Selfa da hep vereyim. Selfaklar arasında baksana.
Ya bana ne ya? Al kendine böyle iş mi görülür ya?
Değil mi anne? Değil mi? Oraya bıraktı.
Daha da
Hatta bunun sapı oynuyor.
Yenisini al diye anlamıyor musun?
Ben ne yapayım? Oynuyor. Allah belanı versin senin gözün kör olsun. Allah senin belanı versin, senin belanı emi. Manyak.
Ne güzel kızlar.